Merhaba değerli dostlar, Miraç Emlak gene en ucuzunu size sunmaya devam edecek. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yola cephe değerli arkadaşlar. İki tane bitişik nizam villadan oluşan bir tanesini, ön cephesini, en güzelini sizlere sunmaya geldik. Şu anda Sinan kardeşime teşekkür ederim. Dış cephesini size gösteriyor. Hava da biraz rüzgarlı, belki mikrofonda problem olabilir. Kendimi bir an önce veranda kısmına atmam gerekiyor. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki tane giriş kapımız var. Bir tanesi arka cepheye gidiyor. Arka cephedeki villa satıldı. Yani şu anda satışta değil, sahibine hayırlı olsun. Şu anda size sunum yapacağım ön cephe değerli arkadaşlar. Bir de deniz manzaralı. Girişimiz tamamen müstakil. Şu anda giriş kapının önünden içeri giriyoruz. Gördüğünüz üzere yüz yirmi altmış yarım at kalebodur döşenmiş veranda kısmına. Tabi çok fazla bir bahçesi yok. Bahçe yok denecek kadar e, şey. Burada gördüğünüz üzere güzel böyle iki tane palmiye, orta yerinde çiçek yapmış. Sinan, sana zahmet şöyle bir deniz manzarasını da alabilir misiniz? Değerli arkadaşlar, denize hem yakın, çarşıya, pazara, alışverişlere, kamu kuruluşlara yakın olan bir bölgedeyiz. Zaten son sistem yapılmış, ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun, iskanı alınmış, resmi evraklarında bir problemi olmayan güzel bir villadan bahsediyoruz. Daire parasına değerli arkadaşlar, daire parasına şu anda <laughs> abi bölme. Daire parasına şu anda sizlere villa e, sunumunu yapıyorum. Dediğim gibi burada alüminyum ferforje vesaire bir şey yapıyorsunuz. Tamamen kendinizi izole edebiliyorsunuz. Arka taraftaki zaten yurt dışında arkadaşımız almış. E, koridor kısmından devam ederken gördüğünüz üzere altmışa altmış e, granit malzeme kaplamış. Üstüne zaten montalama yapmış. Panjur sistemlerin yerleri hazırlanmış. Fiyat o yüzden uygun değerli arkadaşlar. Yani e, alüminyum panjuru alan kendisi yapabilir. Ama salonu son derece geniş ve ferahtır. Gördüğünüz gibi burada bir hol antre tarzında bir yerimiz var. İstenilirse P V C ile kapatıp burada e, vestiyer alanı yapabilirsiniz. Çelik kapının tam önündeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde direkt salona giriyoruz. Salonda yüz yirmi altmış mermer görünümlü porselen seramiğimiz döşeli. Tavan kısmında alçıpan dekorasyon yapılmış. İskanı alındığı için şu anda e, lambaları yakamıyorum. Gerek led ışıkları olsun, e, gerek spot lambaları olsun, gerek ortadaki avize olsun, hepsi de kaliteli. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Veranda kısmına çıkış için güzel bir sürgülü kapımız var. Işık aydınlatma için güzel bir penceremiz mevcut. Mutfak kısmı harika bir şekilde yapılmış. Mermeritten tezgahı komple döşenilmiş gördüğünüz üzere. Ee, tabii e, güzel beyaz renk mutfak dolabı yapılmış. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Çelik evyemiz, evyenin tam karşısında çift açılımlı penceremiz.
Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yeri, buzdolabı alanımız mevcut. Tabi karşı tarafta da gördüğünüz gibi son derece güzel, modern bir şekilde televizyon ünitesi, çeşitli gözenekler yapılmış. İsterseniz orada çiçek, kitaplık vesaire olarak da kullanabiliyorsunuz. Tabi merdiven altında da merdiven altında da bir klozet alanımız, Hilton dolabımız mevcut. Burada olmazsa olmazlardan bir tanesi çamaşır makinesi de aynı şekilde hem oraya hem üst katta yer verilmiş. Yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken siyah granit basamaklarımız mevcut. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. İstenilirse alüminyum korkuluk, istenilirse sütunlarla dekor verilecek şekilde korkuluklarımız yapılacak. Spot lambalarımız verilmiş. Merdivenden yukarı çıkıyoruz. Tabi aplik lambalarla da dekor edilmiş. İkiz villadır değerli arkadaşlar. Arka cephe değil, ön cepheden bahsediyorum. Ee, güzel bir villa, kaliteli bir villa. Islak zeminleri gene gördüğünüz gibi yüz yirmi altmış porselen seramikten döşenmiş. Hemen karşı tarafta bir genel banyomuz var. Banyoyu tanıtalım sizlere. Kumlama sisteminden duşakabinimiz var. Duşakabini açtığımızda çift açılım vasıtası penceremiz, vitrifiye malzememiz, klozet alanımız, Hilton dolabımız, aynı zamanda çamaşır makinesi yerimiz de mevcut. Tabi aynamız, aynamızın arkasında etajer yerimiz mevcut. Aplik lambamız mevcut değerli dostlar. Çelik kapı, iç kapılar, lake kapılar gayet güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde çamsanın laminat parkesi döşenilmiş. Fransız balkonumuz mevcut. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Yatak başlarının üzerine spot lambalar verilmiş. Tavan yüksekliği gayet güzel, ideal bir şekilde. Sinan'dan ricam hemen bütün odalarımızda telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Gayet güzel bir şekilde düşünülmüş. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde burada led ışığımız yok. Normal kartonpiyer dönülmüş. E, alçıdan kartonpiyer değerli arkadaşlar. Eski sistemle yapılmış. Bunlar zaten en sağlamı. Ortaya da tekli avize, gene Fransız balkonumuz mevcut. Bütün e, binada, bütün binada kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Hiçbir eksiği yok. Ne yapıyoruz şimdi? Müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıkmadan koridor kısmında gene led ışıklar, ortadaki avize ve spot lambalarımız mevcut. Yukarıya doğru çıkarken gene sensörlü spot lambalarımız mevcut. Tabii burada çok güzel bir proje uygulanmış. Ee, direkt koridor kısmında şu anda sizin de gördüğünüz gibi terasa çıkışımız mevcut. Yani odanın içerisinde biri yatarken rahatsız etmeden terasa çıkışımız zaten mevcut. Buradan terasa çıkıyorsunuz. Şurada da ikinci genel banyomuz var. Sinan hemen gösteriyor sizlere. Açık renk seramik döşenmiş, e, zemini de siyah. Yine çift açılımlı vasıtası penceremiz. Burada duşakabin yok. Müşterinin tercihine bırakıldı. Vitrifiye malzememiz takılı. Hilton dolabı ve klozetimiz mevcut değerli arkadaşlar.
Üçüncü yatak odasına geldiğimizde vavyen tarzında döşenilmiş yatak başları bu şekilde, gardırobunuzu karşıya alıyorsunuz. Ortaya üçlü avize yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi çift açılımlı sürgülü penceremiz mevcut. Aynı zamanda odanın içerisinde de terasa çıkışımız var. Ee, gene telefon, televizyon sistemlerimiz her odada dediğim gibi mevcuttur, görmüş olduğunuz gibi. Yani e, istediğiniz odada televizyonunuzu kurabilirsiniz. O konuda bir problem yok. Şimdi teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmına çıktığımızda gayet güzel kullanışlı bir terasımız mevcut. İstenilirse buraya mutfak tezgah yerimiz mevcut. Buraya ufak bir mutfak tezgahı yapabilirsiniz. Barbekü alanı kurabilirsiniz. Tabi e, denize yakın bir bölgedeyiz. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Sinan'dan ricam hemen böyle şehir görüntüsünde alsın. Dolayısıyla uzak bir yerde değilsiniz değerli arkadaşlar. Yani e, yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedesiniz. Gerçekten e, böyle yazlık havasında sessiz, sakin tatilinizi sürdürebilecek bir yer. Şu anda sizlere daire fiyatına e, bahçeli ev sunuyorum değerli arkadaşlar. Dilerseniz bahçeli ev deyin, dilerseniz villa deyin, dilerseniz dublex deyin. Nasıl arzularsanız arzulayın. Zannedersem hepiniz de zaten teknolojiyi kullanıyorsunuz. Bugün Didim'de on bir on iki milyona villa paylaşılıyor değerli arkadaşlar. Bunun da ondan eksik kalan bir yanı yok. Dolayısıyla üç odamız var. Odalar e, güzel, yani kullanılabilir ölçülerde. E, girişimiz mustakil, yola cephe. Az da olsa deniz manzarası var, şehir manzarası var. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumda. Yani kalabalık bir binada değil de güzel, sessiz, sakin bir şekilde tatilinizi bu güzel bahçeli villamızda sürdürebilirsiniz. Fiyatına gelince söz verdim. Miraç Emlak olarak biz sizlere en ucuzunu getireceğiz. En ucuz ev neredeyse Miraç Emlak orada olacak. İddia ediyorum herkese ev sahibi yapıyoruz değerli arkadaşlar. Gerek ben gerek Sinan biz bu işi görev edindik. Yani herkesin ev sahibi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu anda sizlere sunumunu yaptığım villanın fiyatına gelince e, bu güzel villanın fiyatı iki milyon sekiz yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon sekiz yüz elli bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.